Merhaba herkese arkadaşlar. Bugün Revşen'le karşı oynayacağız arkadaşlar. Bugün Revşen'le karşı oynayacağız arkadaşlar. Bak işte bu Revşen'dir arkadaşlar. Bu Revşen'dir. Onu bir havada yiyeceğiz. Ya Revşen çok kalkmış. Adı Havdu. Öbür, öbürünün adı Revşen. Onları bir yiyeceğiz arkadaşlar. Bir çiğ köfteli gibi yapacağız. Onlarda sanki bir kişi çıktı. Bilmiyorum. Ama onları bir yiyelim arkadaşlar biz. Geçtik hemen oyuna. Hadi onları bir revşene çevirelim arkadaşlar. Onlar bize diyorlardı: Gelin bize saldırın, saldırın, bizi yenemezsiniz, saldırın bize. Ağrı size saldıracağız. Revşen geliyoruz. Arkadaşlar bu arada Revşen dediğim için bu videoya like atmayı, ab e, abone olmayı unutmayın. Bugün Revşen'e yiyeceğiz. Bakın kombarana konu ne. Saldırıyoruz arkadaşlar. Önden saldıracağız kardeş. Neredesiniz? Ancak saklanırlar. Allah bilir nerede saklanır. Önümdeler. Seni öldürdüm arkadaşlar. Bu Beyran'ı öldürdüm, Beyran'ı öldürdüm. Şimdi Revşen'i yiyeceğiz. Me Beyran kuşluyorum, me Beyran kuş mesela bir zem Revşen kim. Revşen de yiyelim arkadaşlar, Revşen de kaldı, bekleyin. Lan müçakar müçakar siktir be do. Müçakar oğlum. Revşen gelsene lan Revşen. Korkudan gelemiyor mu? Hayır Revşen. Allah bilir nerede saklandı. Vay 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 Revşen'e bak.
Ne yapayım arkadaşlar? Ama yiyeceğiz yine yiyeceğiz. Yala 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 حالتك الله وانا بكره الله بكنا çiğ köfte la. لو ما ما تشرزي دمر لو بينو بوطو ونزيد كابنا خوار مو فهم ناكرو باكر. لو ايش بوزة بي باكر أو بو زونا رابو باكر بو زونا رابو نو. Yiyeceğiz yani bir bir oldu. Yenemeyecekler zaten. Yenemeyecekler. Yenemeyecekler bizi onlar. Nerede bu Revşen? Korona Bakır. Git basalım arkadaşlar. Ha Revşen'i yerim arkadaşlar. Revşen'i yerim yerim. Neyse, Revşen'in klansını geçiyoruz arkadaşlar. Revşen'in klanını yeniyoruz. Tane tane lo iki tane mre iki tane mre. Motiç bir bu digari. Hadi arkadaşlar, Revşen'i yine yiyoruz. Revşen Revşen neredesin? Yerini söyle yerin. Gibi Moledona. Yiyeceğiz yine Revşen'i arkadaşlar. لو ورا باكر ورا باكر. سكتر جد لو باكر جوردنكم تارو كرو. دبي مراك أو كي بس من الشركة لو. Nerede bu Revşen?
Buradan çıkamayacaksınız. Valla Revşen buradan çıkamayacaksınız. Hadi arkadaşlar, Revşen'i yiyoruz arkadaşlar. Revşen'i yiyoruz. Laz buza şer şer buz. Temiri mveç var ما بيمازم tamam şer ha. O şer. Dayan. Botur zaten de yüz istiyor be bak. Buradan bir saldıralım Revşen'e. Revşen, Revşen. Siz yeneceğizdir Revşen. Yendim bunu bak, bunu yerim. Bu kimse bunu yerim ha. Oğlum bu kimden bot bot vermişler baksana arkadaşlar, gitmişler bir tane bot vermişler. Revşen, Revşen. Al sana Revşen yavru. Revşen, o Revşen. Al sana Revşen al. Hadi bay bay arkadaşlar, Revşen de yendik.